Efendim, bir son dakika gelişmesi olduğu için normal rutinin dışına çıkıyorum ve çok çok önemli bir infaz gerçekleştirildi. Bir suikast gerçekleştirildi. Avukat Serdar Öktem bugün birkaç saat önce İstanbul'da tam Boğaz Köprüsü girişinde Zincirlikuyu'da uzun namlulu silahlarla tarandı ve kısa süre sonra hayatını kaybetti. Şimdi bu Sinan Ateş davası çok ciddi, siyasette en tepeye ulaşan, yani MHP kadrolarında en tepeye ulaşan, başından beri, işlendiği günden beri safahatini, gelişmelerini adım adım takip ettiğim bir dosya. Dolayısıyla bu suikastin ne anlama geldiğini ve bunun olası siyasi sonuçlarını, kimlerin azmettirmiş olabileceği üzerine bir kapsamlı bir yayın yapmaya çalışacağım. Şimdi Sinan Ateş kimdi? Bir kısaca bir hatırlayalım. Bir akademisyen biliyorsunuz, milliyetçi bir damardan geliyor. Ülkü Ocakları camiasında adım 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 yükseldi ve Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapacak kadar ciddi bir isim oldu. Fakat 2020'de Devlet Bahçeli'nin isteğiyle, altını çiziyorum burada, Ülkü Ocakları Başkanlığı'na ayrıldı. O arka tarafta yaşanan şey aslında 15 Temmuz sonrasında emniyetin, istihbaratın, her neyse devletin diyelim, emniyet kadrolarındaki FETÖ'cüleri ayıklama görevi aslında Devlet Bahçeli tarafından Sinan Ateş'e verilmişti. Ve Sinan Ateş de bir komisyon kuruluyor MHP içinde. Tutuklanmış, FETÖ'den tutuklanmış bazı polislerin aileleri dosyayı getiriyor. Diyor ki ya bu çocuk Ülkü Ocaklarında yetişti. FETÖ'yle ne ilgisi var? Yanlış tutuklama ve birçok insan bu anlamda tırnak içinde aklandı. Fakat MHP içinde bir yapı ki o dönemde Olcay Kılavuz'la bir önceki Ülkü Ocakları Başkanı'yla arasında bir başka kanat olarak bakın çok büyük bir gerilim vardı. Ama sonradan ortaya çıktı ki daha tepede, çok daha tepede MHP içinde İzzet Ulvi Yönter'le aslında Bahçeli arasında bir gizli oyun oynandığını söyleyebilirim. Yani şu çok dillendirildi sonra. İzzet Ulvi Yönter'in aslında Devlet Bahçeli'ye bak bu senin yerine geçecek diyerek ne diyelim kulağını çekilmesi üzerine öncelikle Olcay Kılavuz'a, Olcay Kılavuz'un da bu malum isimlerle beraber aslında infaz kararı verdiğini, kimilerine göre de infaz değil aslında bir uyarı ateşi olacaktı. Ama tarihler 30 Aralık 2022'yi gösterdiğinde Ankara'nın Çankaya ilçesinde Kızılırmak Mahallesi 1456 sokakta bir motosikletten atılan ateş sonucu hayatını kaybetti. Yanında akrabası Selman Bozkurt da vardı Sinan Ateş'in. Ve o olaydan sonra insanlar kaçtı. Ve birkaç hafta sonra yapılan gözaltılarla şöyle bir fotoğraf ortaya çıktı.
Eray Özyağcı'nın tetikçi olduğu, motosikleti Vedat Balkaya'nın kullandığı ve bu cinayet mahalli keşfinde Suat Kurt gibi ismin bulunduğu, azmettiricilerin de Doğukan Çep ve Tolgahan Demirbaş olduğu, bu isimlerin de telefon trafiklerinden İstanbul'dan Ankara'ya getirilmesinde bu tetikçilerin, infazcıların bir büyük ağ içinde oldukları bütün WhatsApp yazışmaları, bütün detaylarla ortaya çıkartıldı. O safahatte hatırlarsınız çok büyük skandallar da oldu. İşte Olcay Kılavuz'un evine sığınılması, oradaki şüpheliyi vermemesi, emniyetin kendi içinde operasyonlar çekmesi, bu detaylara girmeyeceğim. Ama soruşturma dosyası devam etti ve en son işte 1 Temmuz günü ilk duruşması yapıldı bu dosyanın diyelim. Ve tetikçi Eray Özyağcı itiraf etti. Ben ayağına sıktım ama Doğukan Çep bana talimat verdi dedi. Emniyet içinde bazı isimlerin olay yeri bilgisini, yani sanığın, daha doğrusu maktul diyelim, Sinan Ateş'in konum bilgilerini bu insanlarla paylaştığı gibi ta devletin içine uzanan bir fotoğraf, bir ayrışma fotoğrafı ortaya çıktı. Fakat çok önemli, bugün infaz edilen Serdar Öktem çok kilit bir isimdi. Neden kilit bir isimdi? Biliyorsunuz tutuklandı 2023 yılında ve kendisine yöneltilen sorularda bütün herkes cep telefonunun şifresini vermesine rağmen Serdar Öktem telefon şifresini vermedi ve Covid oldum, hafızam gitti falan dese de şu soru yöneltildi kendisine. Eğer yani imkanın olsa, hatırlıyor olsan şifreyi verir misin? Vermem dedi. Bu arada bu telefon adli yardımlaşma kapsamında Apple'a, Amerika'ya gönderildi ve Apple'dan bir CD geldi. Bu CD sayesinde bu cep telefonu mahkeme tarafından veya adli uzmanlar tarafından açıldı mı, çözüldü mü, çözülmedi mi bilmiyoruz. Fakat çok daha önemlisi 2024'te, 2 Ekim 2024'te bu Serdar Öktem'in dosyası ana davadan ayrıldı ve adli kontrolle serbest bırakıldı. Bu safahatte çok önemli bir şey oldu. Bu hastanedeyken Ankara Ülkü Ocakları Başkanı hastaneye gidip, hastaneye neden kaldırıldı, kim talimat verdi, hangi gerekçeyle gitti bilmiyoruz. Orada bir görüşme gerçekleşti ve iddia o ki hani sen sus, içeride konuşma, biz seni koruyacağız ve tahliye edeceğiz, çıkacaksın, yeter ki konuşma dendiği iddia edildi. Bu görüşme büyük olay oldu. Bugün de İstinaf Mahkemesi iki dosyayı birleştirdikten sonra ve daha önemlisi Amerika seyahatinden sonra Erdoğan'ın ne olduysa birileri düğmeye bastı. Şimdi ifade o ki ya Bu infazı Daltonlar gerçekleştirdi. Yok bilmem ne oldu. Bir sürü iddia. Önemli olan burada infazı kimin gerçekleştirdiği değil. Daltonlar bir suç örgütü. Bakıyorsunuz atılan tweetlere, onlar üzerinden bir yorum yapılıyor. İşte intikam alındı tweetleri falan. Olabilir. Yakalandı bu arada. Emniyet istihbarat bu saldırganları yakaladı. Fakat çok önemli bir belge size. Çok yakın tarihte, yani bu olaydan, bugünden birkaç gün önce 25 Ağustos'ta, bir ay önce, 2 ay önce neyse, İstanbul Valiliği Emniyet Genel Müdürlüğü, İstanbul Valiliği Emniyet Müdürlüğü, İstanbul Emniyet Müdürlüğü başlıklı bir yazı. Burada bir soruşturma ile ilgili şube müdürümüzden alınan şüpheli ifadesinde bir şüpheli ifade veriyor ve diyor ki avukat Serdar Öktem Daltonlar suç örgütü mensupları tarafından bir silahlı saldırıya, bir eylem gerçekleştireceği bilgisi alınmıştır ve gerekli idari, adli tedbirlerin alınması konusunda diyor. Alperen Süer, Organize Suçlar Şube Müdürü'nün verdiği bir yazı gereği Bakırköy İlçe Emniyet Müdürlüğü, Şişli İlçe Emniyet Müdürlüğü demiş. Bu arada çok enteresan cinayet, yanılmıyorsam konum itibarıyla ya Beşiktaş bölgesinde ya Şişli bölgesinde. Tam coğrafi konum yok ama tam sınır. Dolayısıyla Şişli'de eğer gerçekleştirildiyse burada da ortaya ciddi bir suç çıkıyor. Ortaya bir sorumluluk çıkıyor emniyet açısından. Fakat geri çıkalım. Ne oldu? Yani bu süreçte, bu safahatte Sinan Ateş'in öldürülmesi, infaz edilmesi aslında MHP'de bir koltuk kavgasının nihayetindeyse, devlet içinde bir sürü klik, adliyede, emniyette, bunu hep konuşuyoruz. MHP'nin ağırlıklı olduğu İstanbul Çağlayan Adliyesi. Ankara'daki işte iki ayrı klikten bahsediliyor. İstanbul'da 6 ayrı klikten bahsediliyor. Klikler arası bir savaş mı var? Ve bu işin ucu, bu istinaf mahkemesinin kararıyla beraber acaba Serdar Öktem'in konuşmasını gerektirecek veya konuşması durumunda ortaya çıkacak tabloda birilerinin çok ciddi zarar göreceği, yakalanabileceği, tutuklanabileceği, bir takım ifadelerle itham edilebileceği bir fotoğraf mı ortaya çıkacak? Şimdi arkaya baktığınızda uzun zamandan beri devam eden bir başka dosya var. MHP ile ilgili bir FETÖ borsası dosyası, bir yandan uyuşturucu dosyası. Bütün bu dosyalarda boğazına kadar pisliğe batmış bir yapının, MHP içindeki bir yapının aslında savaşması. Şimdi az önce konuştuğum kaynaklar şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Olcay Kılavuz ve Ahmet Yiğit Yıldırım aslında İzzet Ulvi Yönter'le ayrışmış vaziyette. Semih Yalçın bir başka yerde duruyor. İzzet Ulvi Yönter bir başka noktada duruyor. Ve bu aslında bu kanatlar arasındaki savaşın bir neticesidir. Yani önleyici vuruş yaptılar. Şimdi olay son derece sıcak ve an beyan gelişiyor.
Mehmet Saral'ın yaptığı bir açıklama var, attığı bir tweet var. Diyor ki içeridekiler er ya da geç kendilerini azmettiren siyasetçileri mutlaka ifşa edecek. O katillere kaçması için kim makam aracı göndermişse azmettirici onlardır. Makam aracı. Bu olayda başından beri bir makam aracı hikayesi var. Emniyete verilen talimatlar var. Ve bütün bunların, bütün bu anlattığımız koordinatların devletin elinde bilgi olarak bulunduğunu söylemem sanırım yeterli. Benim gördüğüm bu operasyon, yani bu Sinan Ateş cinayetinde İstinaf Mahkemesi'nin kararının ortaya çıkması, davaların birleştirilmesi, arkasından Amerika'dan CD'nin gelmesi. Bundan bir süre önce Serdar Öktem'in artık susmak yok, konuşmak lazım diye konuştuğu etrafta ve nihayetinde bugün bu infazın gerçekleştirilmesi. Bir daha söylüyorum, Sinan Ateş cinayeti kadar önemli bir başka cinayettir Serdar Öktem cinayeti ve önümüzdeki günlerde bazı siyasilerin, özellikle MHP içinde ortaya çıkan kavganın, çatışmanın, ayrışmanın bir tecellisi olarak ortaya çıkacağını düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde, saatlerde bu şahısların 4 tane çocuk yakalanmış bu arada. Çocuk derken 18-19 yaşı Daltonlar olduğu söyleniyor. Zaten az önce de söyledim. Emniyetin bir ihbarcıdan aldığı uyarı da var. Operasyon çekecekler, bir eylem yapacaklar diye. Dolayısıyla kırmızı pazartesi yaşadık aslında. Gabriel Garcia Marquez'in ünlü romanında olduğu gibi. Herkes cinayeti biliyordu, bekliyordu ve gerçekleşti. Tam bir kırmızı pazartesi bugün MHP için ve Devlet Bahçeli için ve devlet için diyelim. Sadece Devlet Bahçeli değil. Bu MHP içinde hani kol kırılır, yen içinde kalır. Ben pek öyle olmadığını, artık bu kırık kolun içeride sızladığını, kanamaya başladığını, hatta kangren olduğunu ve bu önümüzdeki günlerde bu cinayetin, Sinan Ateş cinayetinin 2 yılda sürse, 3 yılda sürse nihayetinde siyasetteki bu ayrışmanın, sıkışmanın birçok yerden patlak verdiği bir fotoğraf olarak görebilirsiniz. Yapılan operasyonlar, yani hiçbirinin, bakın altını çiziyorum, hiçbirinin diğerinden bağımsız olduğunu düşünmeyin. Yani inanmayacaksınız ama yani Assan operasyonu da, işte ne bileyim FETÖ borsası da, dönüyorum oradan işte altın kaçakçılığı hikayesi MHP ile ilgili veyahut da Suriye'deki gelişmelerden bağımsız değerlendiremeyeceğiniz bir ağ, bir ağdan bahsediyoruz. Devasa bir ağ. Bu memleketin üzerine çöreklenmiş bir çıkar çetesi, içinde uyuşturucu, kumar, kara para olan ve siyasetle eklemlenmiş bir yapının, çürümüş bir yapının, Türkiye'yi emen, böyle bütün özelliklerini, bütün gücünü emen bir yapının, kirli yapının bir çöküş fotoğrafı aslında gördüğümüz ve bunun arkasında ben ısrarla gene aynı şeyi söylüyorum. Devlet burada bir adım atıyor ve bu çatışmayı oturduğumuz yerden adım adım izliyoruz. Dolayısıyla bugünkü infaz böyle bir infazdır. Önümüzdeki günlerde Semih Yalçın'ın, İzzet Ulvi Yönter'in, Olcay Kılavuz'un ve Ahmet Yiğit Yıldırım'ın dışarıda açıklamaları, aldıkları pozisyonlar, attıkları tweetler, yaptıkları görüşmeler, bunların hepsi bize bir koordinat verecektir. Bu suç topografyasına ilişkin, topografyanın koordinatlarına ilişkin ve önümüzdeki günlerde ben devlet tarafından hiç beklemediğimiz bilmem ne mahkemesinden çıkan bir karar, bir dinleme kaydı, bir HTS kaydı, izah edilemeyen bir takım ses kayıtları ortalığa saçılabilir diye bekliyorum. Bu cinayet öylesine büyük bir şey var ki saklanmaya çalışılan, onun susturulması için, onun daha da saçılmaması için atılan bir adım. Ve bu cinayet aslında bir gözdağı. Kime? İçeridekilere. Yani Doğukan Çep'e, tetiği çeken Eray Özyağcı, kimse, yani bütün bu yapıdaki içeride bulunan yapıya bir mesaj. Yani dışarı çıkarsanız da öldürürüz, konuşmayın, içeride de sizi infaz ederiz mesajı. Mesele bu saatten sonra bu insanlar ne kadar konuşacak ve dediğim gibi istihbarat aygıtı devletin veya emniyette hangi unsurlar bu temizlikte cesurca adımlar atacak. Önümüzdeki günler bence bu gelişmelere de gebe olacak. Bu özel bir yayındı. Tam da yerinde, saatinde yapmam gereken gerçekten çok kritik bir gelişme. Bakalım hep beraber önümüzdeki günlerde, saatlerde bu gelişmelerin neye yol açacağını hep beraber oturup izlediğimiz yerden göreceğiz. Herkese tekrar iyi akşamlar diliyorum efendim.